üç bin yedi yüz elli adet kitabımın tümünün Türkiye'nin muhtelif yerlerindeki köy okullarına gönderilmesini, ancak içlerindeki Sartre eserlerinin titizlikle ayıklanıp yakılmasını vasilerimden önemli rica ederim. Matara koleksiyonumu Sadık Efendi'ye bırakıyorum. Ayrıca annemden kalan yazlığın satılıp parasının evdeki çalışanlarımız arasında eşit şekilde bölüştürülmesi son isteğimdir. Bununla birlikte bin iki yüz elli adet kalp kırıklığı, üç adet platonik aşk, ölesiye sevdiğim ama hiç tanımadığım bir kadın, o tanımadığım kadınla yaptığımız çocuklar ve son olarak içimde kalan çocuksu umutlarımı da sevgili Behiye'ye bırakıyorum.
Abi. Tamam hadi yeter gel.
Eh, arkamdan da bir hayır duanızı alırım artık ha.
Hadi abicim hadi.
Hepsini yazdın değil mi?
Yazdım Necati Bey.
Aferin.
Kalbi kırık olan benim, tirat atan yine sensin. Hayır yani bari bugün benden rol çalmasan diyorum.
Özür dilerim.
Affedildim. Ama bir daha öyle vasiyet masiyet duymak istemiyorum.
Tamam.
Canım ne olur kusura bakma. Yani görüyorsun işte tımarhane gibi bizim buralar.
Ay olur mu öyle şey? Ben seni görmeye geldim. Sen de sıkma canını daha fazla. İşleri merak etme, ben hallederim.
Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Canım benim, sen de iyi ki varsın.
Haberleşiriz.
Tamam, görüşürüz.
Tamam. Bir şey olursa ara.
Dikkat et.
Mahur Hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Eh işte.
Suat, bugünün tadını çıkar. Bak bir daha böyle bir gün yaşayamazsın. Necati öğrenince her şeyi yapabilir.
Bizi öldürmeye de kalkabilir.
Delirebilir de.
Aklım, hafızam almıyor. Necati böyle bir şeyi nasıl yapar?
Delirmiş.
Ha. Sen sütten çıkmış ak kaşıksın çünkü. Sen en yakın arkadaşının kafasını nasıl taşla eziyorsun oğlum?
İnan bana hak etti baba.
Ha yok. Bizim genlerde var. Belli. Bir ailenin tamamı mı manyak olur ya? Bir tane normal adam çıkmaz mı? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu tabloda benim çocuğum olmamaya aday tek isim Mahur'dur.
Baba biliyorsun Ozan'ın ne yaptığını.
Kafasını taşla mı ezmen gerekirdi?
Mecbur kaldım. Ben de istemezdim öyle olsun.
Yok. Bir tane normalimiz yok. Allah topumuzun belasını versin.
Burayı hatırlıyor musun? Her şeyin başladığı yere geldik Necati.
Sıfır noktasına döndüğümüze göre ya her şeye en baştan başlıyoruz ya da her şeyi çoktan bitirdik demektir.
Burada bana bir savcıyı öldürtmüştün, hatırlıyor musun? Hatta ondan sonra hayatımıza girmişti o Maraşlı. Evet savcı bey. Şimdi sana bir soru soracağım. Ve ilk sorduğum soruya yanlış cevap verirsen bir parmağın gidecek.
Tabii ki hatırlıyorum.
O zaman şu sorunun cevabını da hatırlıyorsundur. Ben bu savcıyı neden öldürdüm?
Çünkü bazı sırlarımızı araştırıyordum.
Sırlarımız. Bizim sırlarımız.
Elbette.
Ha yani ben senin için basit bir tetikçi değilim yani. Öyle mi?
Saçmalama lütfen. Sen benim kardeşimsin. Eğer bir tetikçi bulmak isteseydim herhalde bu kadar uğraşmak zorunda kalmazdım.
Öylesine bir tetikçi değil. Sana kesinlikle inanan, güvenen, hatta tapan bir tetikçi. Bence böyle bir adamı bulmak oldukça zor.
Tamam bak kardeşim. Biliyorum. Hiçbir şey istediğimiz gibi gitmedi. Bana çok kızgınsın, onu da biliyorum. Ve haklısın da. Ama bir şeyi unutma lütfen. Ben doğduğumdan beri o ailenin içindeyim. Yani planı yapması kolay Savaş. Ama uygulamaya geçince öyle değil. Ortaya vicdani sorumluluklar giriyor. Bak senden bunu anlamanı beklemiyorum. Sadece şunu bil yeter. Ben hiçbir şeyden vazgeçmedim. Biz Türellerden intikamımızı aldık. Bu saatten sonra ölseler de yaşasalar da onlar için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Türel ailesi tarihe karıştı artık. Artık sadece sen ve ben varız.
Sen benim babamın katilisin.
Saçmalama lütfen. Yapma. Bunu sana açıkladım. Bilmiyordum. Bir kere de benim tarafımdan bak Allah aşkına. Bana kendi babamı öldürttüler. Bunun bana ne hissettirdiğini düşündün mü hiç?
Sen düşündüğümden de büyük bir yalancısın. Necati.
Necati? Artık bana ismimle hitap etmeye başladığına göre artık abi kardeş de değiliz galiba. Ha?
Biz seninle hiçbir zaman abi kardeş olmadık.
Saçmalama lütfen. İşler istediğin gibi gitmedi diye aramızdaki bağı öyle kolayca koparıp atamazsın, kusura bakma.
Olmayan bir bağ.
Ne saçmalıyorsun sen? Açık açık konuşsana.
Yani diyorum ki Necati Türel, sen hiçbir zaman benim kardeşim olmadın. Olamazsın da. Çünkü sen Aziz Türel'in çocuğusun. Buyur otur.
<laughs> Savaş. Ne saçmalıyorsunuz siz be? Ha?
Otur lütfen.
Buradan haberin vardı, niye söylemedin?
Sonuçta eski karısıyım Kemal. Aramızda bazı sırlar var yani.
Bütün operasyonu mahvetti ama. Bu saatten sonra Necati'nin arkasında kim var? Hangi örgüt bu saldırıyı düzenledi öğrenemeyeceğiz.
Celal'in bir suçu yok. Operasyonun başından beri bu risk vardı zaten biliyorsun.
Ne yapalım burayı?
Buradaki her şeyi toplayıp yakın.
Peki Maraşlı?
Öyle birini artık tanımıyoruz. Zaten bu gidişle o kendini yakacak.